Hoş geldiniz efendim. Evet, güzel bir gece. Neler söylemek istersiniz?
Hoş bulduk. Güzel bir gece olsun diliyorum. Heyecanlı ve güzel bir gece. PowerTürk Ödülleri her zaman e, çok güzel geçiyor. Çok hakkaniyetli törenler oluyor. Bu akşam da umuyorum e, hep beraber iyi vakit geçireceğiz.
Efendim sizin kaç tane ödülünüz var?
E, saymadım ama yani on, on küsur yıllık kariyerimde epey bir ödülüm oldu, çok şükür.
Böyle bir e, var mı standınız falan o evinizde?
Var, evet. Evet, odamın bir bölümü. <laughs>
Odanızda böyle bir köşede.
Evet.
Efendim e, siz de çok güzel şarkılar e, bu seneye damga vurdunuz.
Teşekkür ederim.
E, nasıl gidiyor? E, var mı yeni şarkılar?
E, valla durmuyorum. Ben çalışmayı çok seviyorum biliyorsunuz. Bir yandan albümü yapıyorum. E, son bir yılda çıkardığım şarkıların büyük bir bölümü o albümün single'larıydı aslında. Karakol, Fan, e, Aferin gibi şarkılar o albümde olacak. Umuyorum e, artık son düzlükteyiz. Yaz, e, bu yaz aylarında albümü, yeni albümümü çıkaracağım. Beşinci albümüm e, bitmek üzere.
Klip de var herhalde.
Tabii ki, aynen. <laughs>
Yaza damga vuracak bir yeni parça var mı?
Aşk olsun. Benim her parçam öyle değil mi? <laughs> Yaz kış çok fark etmiyor.
Mabel Bey.
Yani mevsim çok gözetmiyorum aslında. Geçen sene Karakol'u yaz ortasında çıkarmıştım biliyorsunuz. Kahretmiştim herkesi. Bu yazda hem damar bir şeyler yine var. Ee, ama çok neşeli, beni çok mutlu eden bir şarkım var. Albümü onunla açmayı e, hayal ediyorum. Ee, dolayısıyla evet, mutlu bir şarkı var albümde, o kesin. <laughs> Albümün mü?
İsmi ne olacak belli mi? Şarkının dediniz.
Ee, adını vermeyeyim şarkının şimdi.
Peki Gitme Buradan çok meşhur bir parça gittiği gibi.
Evet.
Sizce bunu en güzel kim okudu? Herkes okudu bittiği gibi.
En güzel Mert ve ben okuduk bence.
O ayrı.
Nihat Doğan da okudu. E, kendisinin sesini nasıl buldunuz?
Yorum yapmayacağım. Şarkılar herkes için. Dolayısıyla şu okusun bu okumasın asla demem. Ee, diyeceklerim bu kadar.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Teşekkürler.
Emeklerinize sağlık. Görüşmek üzere.